Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde yine klasik şey pardon haydut çekilişli meydan okumasındayız. Ve arkadaşlar e, bu sefer şöyle bir dalga var. Kardeşim hesaptayım, dedi ki abi dedi şundan bana dedi bir dokuza kadar gelip en azından bir yirmi beşe kadar yirmi beş bin altına kadar kasar mısın dedi. Ben dedim ki lan bir deneyelim dedim ve ona kadar geldik. ona iki gidiyoruz arkadaşlar. İki maçın birini yüz dört canlı, öbürü seksen altı canlı kaybettik. Yani daha on ikiye sıfır gidebilirdik ama canımız sağ olsun. Ee, ona iki gidiyoruz arkadaşlar. Zaten videoyu izliyorsanız kesin on iki yapmışımdır. İzlemiyorsanız da çok saçma olur. Neyse, dediğim gibi deneyeceğiz. Ya dediğim gibi biri yüz dört canlı kaldı, biri seksen altı canlı kaldı. Vay, çok sinir etti beni ya. Hani daha böyle şey yapabilirdik. İki maçı da alabilirdik ama dediğim gibi sıkıntı oldu. Şimdi mikrofonu böyle koydum arkadaşlar. Şimdi ben mikrofonu neden e, onu da söyleyeyim. Hani mikrofon diyorsunuz, bazıları diyor ki abi şu kenara çek, şuraya çek. Var arkadaşlar, sesi en iyi kalitede bu şekilde alabiliyor. O sebepten ötürü ben de böyle koyuyorum yani, yapacak bir şey yok. O da hani dediğim gibi kalite ya çok çok üst düzey kaliteli mikrofon olmadığı için hani burada alıyor en fazla. O da bundan ötürü. Mezarlığı ben almışım. Ben adama verdim sanıyordum mezarlığı. Ne var sende, ok mok var mı? Bir deneyelim ya şöyle. O golem de varmış. Golem mezarlık yaparız o zaman. Arkadaş bu ne ya? Öndekini tank attık. Tanka gelmedi bile. <clears throat> Vallahi önden bir şey atarsa yıldırmayacağım ya. Oğlum aldın mı lan? Terbiyesiz utanmaz. <clears throat> O vurdu ki oraya. Buna da şarj vurmasın en azından arkadaşlar. De şarj vuracak o. Niho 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 diye vuruyor ya. Ölme lan, tamam. İyi, fena gitmiyoruz şimdilik. Bravo dedi. Teşekkürler kardeş. Sana da bravo. Frit. Şimdi. Huu, çılgın baba. Allah hacı. Şimdi şöyle yaparız. Hızlan. Adamsın ama boz adam. Lan vurma oğlum ya. Aldın mı lan onu? Adamsın be. Bir tane barbar çıktı içinden anca. Anca bir tanesine izin verdi. Bravo. Şimdi kardeş ölüm vuruşu geliyor. K O ölüm vuruşu. Yıldırım da var ki. Hiç affetmem. Onu atar, onu oradan, bunu buradan koyarsak bence çok iyi olur. Oo kardeşim benim.
Valla dediğim gibi arkadaşlar yıldırım basacağım. Hiç affetmem. Oo, kule gidiyor kule. Kule gidiyor ya lel ya lel ya. Şuradan sesi kısayım bana. Çok fazla ses geliyor. Belki bir daha mikrofona yansır ses. Güzel. Kardeşim ağlama orayı. Hiç bu sefer. Ya bak ikinci mega dalga atarım, tamam mı? Şuraya bir de şöyle mezarlık basarım. dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye. Evet. on bir. İyi oyundu, iyi oyundu, iyi oyundu. Pardon, bol şans ve bravo. <laughs> Bir tane daha hazırsak on iki arkadaşlar. <clears throat> Bismillah. on iki yapalım da şu çocuğa da şunu da alalım ya. O üç silahşör almak istiyorum. Cadı almak istiyorum. Abi çok sıkıntı ya. Bunu almak istiyorum da. Hmm, vallahi bize ok tomruk çarpma vermese bittik arkadaşlar. Vallahi bittik. Çok saçma bir deste geldi ya. İyi bu var, bu var. O zehir de var, güzel. <sighs> Bol şans dedi. Teşekkürler, sana da bol şans kanki. Allah bizde bu var. Zehirle zehirle mezarlığı savunuruz. Yıldırım, bunda roket var herhalde ya. Pis pis güldüğüne göre roket var bunda. Roket mi var lan? Pislik herif. Güzel. Güzel. O onlar hiç oldu ki orada. Oğlum o ölmesin lan. Kurban olayım, o ölmesin, adamsın. Kıvılcım böyle kullanılır kardeş. Şimdi zannımca senin elinde başka kart yok diye düşünüyorum. Bakalım Lucas. Voro. Oğlum hani elinde kart yoktu? Direkt lap diye golem attın. Terbiyesiz herif. Oğlum yok ama ki. O bir işe yaramaz ki. Güzel güzel, bunun elinde kart yok ya. Ay canım kıyamam, bize karşı kayıp mı ediyorsun sen? Yerim. Benim için hiç önemli değil kardeş. Bir oh iki. Oo adamsın adam. Mezarlığını da böyle harca, kurban olurum.
Kaç vuruyorsun lan sen? iki yüz yirmi dokuz güzel, oraya alırız. Golemini harcadı. Mezarlığını harcadı. Tamam. Şimdi şey var. O, o giden kartın adı neydi? Oho, sol tarafa da vurmuşsun ki. Lan pislik herif ya. Abi çok tehlikeli kart ya valla. Oraya alırız ya. Sal oğlum bize ya. Manyak mıdır nedir ya? Kardeşim bak bizde zehir var. Böyle hareketler yapıyorsun. Sonra olmuyor ya. Al lan al, tamam genç adamsın hadi. Hadi al orayı hadi. <clears throat> Hadi al orayı hadi, genç adamsın. Hadi al orayı. Ya Kıvılcım'la tamam mı? Daha mükemmel kullanılamaz. Teşekkürler. İyi oyundu kardeşim. Bakın Kıvılcım burada ego kasacağım. Ee, Kıvılcım daha bence iyi kullanılamazdı. Gerçekten diyorum. Kıvılcım'la maç kazandım. Çok mutluyum. on iki yaptım. Ondan da mutluyum. Kardeşime artık e, bu ödülleri ona toplatalım. Ona aldıralım. Artık hayırlısı arkadaşlar. Bakalım Emre cihazımızı çağıralım. Şunun bir ekran görüntüsünü alalım ama neyse. Evet, e, olayın tekrardan kahramanı Emre'miz geldi. Artık çekiliş bitti. Bu arada Emre'nin şimdi soracaksınız burası ne oldu? Düştü arkadaşlar. Burada iz oldu. Bir ondan yani dikkatinizi çeker belki. Çocuğa evde şiddet uygulamıyoruz. Neyse Emre'cim. Ödül senindir. Toplayabilirsin.
Aldık.
Mutlu musun?
Evet.
<laughs> Vallahi çok güzel oldu ya. Hadi bakalım aç sandı. Bir de buradan efsa düşür. Altın. Hadi bakalım. Tamam. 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 Yok ama sıradan hiç vermiyor ki. Sıradan bir tane daha ver. Bir daha. Bir daha. Lan vermedi ya. Bu tıkla bakayım. Klon verecek. Kara Prens güzel.
Biraz güzel.
Güzel. Ee, evet arkadaşlar. Şuradan haydut kartımıza bakalım bakalım. Evet. Adamın haydutu var. Kaç kupada? iki bin sekiz yüz seksen dört kupada haydutu var arkadaşlar. E, haydutla kastık. Kaçıncı efsane oldu? bir, iki, üç, dört ve beşinci efsanevi kart değil mi? Başka destemde yok. Yok beş tam beş. Yok.
beş, altı.
<clears throat> Yok lan onlar burada olur zaten.
Mezarlık.
bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar beş efsanevi kartı var bu hesapta. Gördüğünüz gibi Emre, Emre'nin e, challenge'a başlamadan önce sadece bir altını vardı arkadaşlar. Ve şu an kırk beş bin beş yüz on yedi altını var. Bir tane taç sandığı açtık ve geri kalan hepsini challenge'dan kazandık. kırk beş bin beş yüz on altı tane altın kasmış olduk bugün Emre'ye. Vallahi arkadaşlar güzel oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Videoya like.
Söylemek istediğim bir şey var mı Emre'cim?
Hı, videoya like atıp abone olmayı.
Videoya like atıp abone olmak. Evet. Ee, güzel bakın öğreniyor gele gide. Bu, bu aralar gelmiyordu ama işte o ben arayı sıcak tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bay bay.